Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Sümeyra. Bugün yedinci sınıfın on birinci ünitesinin ilk konusundayız arkadaşlar. Bu ünitemiz görsel okuma ve yorumlama ünitesi arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bakalım görsel okuma ve yorumlama neymiş? Yazılı metinlerin dışında kalan resim, fotoğraf, afiş, sembol, şekil, işaret, harita, tablo, grafik, karikatür ve benzeri ögelere verilen genel isim görseldir arkadaşlar. Yazılı metin dışındaki bu ögeleri anlamlandırma ve yorumlama işine ise arkadaşlar görsel okuma veya görsel yorumlama denir arkadaşlar. Gelelim tablo yorumlamaya. Arkadaşlar bir tabloda bulunan veriler çok yönlü okunmalıdır. Yukarıdan aşağıya, sağdan sola ve benzeri bazı sorularda birden fazla tablo verilip bunlar arasından bir yoruma gidilmesi veya bir çıkarım yapılması istenir. Bu durumda önemli olan arkadaşlar iki tablodaki verileri birlikte değerlendirmektir. Böylece ne yapacağız arkadaşlar? Tablo okumamızı, yorumlamamızı gerçekleştireceğiz. Hemen bir tablo örneği üzerinden inceleyelim arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda üç ilin yıllara göre müze sayıları verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bakarsak e, hem yukarıdan aşağıya hem de sağdan sola doğru bir veri okuması gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şurada müze sayısı demiş. Demek ki arkadaşlar buradan aşağıda gösterdikleri müze sayı. Şurada ise yıllar demiş arkadaşlar. iki bin beş, iki bin on, iki bin on beş, iki bin yirmi. Bakın hem yukarıdan aşağı okuyacağım İstanbul'daki müze sayılarını hem de ne yapacağım arkadaşlar? Soldan sağa doğru bir okuma yapacağım. Yıllara göre e, müze sayılarını şehirlere göre inceleyeceğim arkadaşlar. Hemen yorumlamalarımıza başlayalım. iki bin beş yılında İstanbul ve İzmir'deki müze sayısı eşittir. Ne yapacağım arkadaşlar? Tabloda hemen iki bin beşi bulacağım. Ve ne yapacağım? Soldan sağa okuyacağım. İstanbul ve İzmir'deki müze sayısı diyor. İstanbul'daki müze sayımı buldum beş. İzmir'dekini buldum beş. Demek ki birbirine eşit mi? Eşit. Dolayısıyla doğru bir yorum. Gelelim ikinci yoruma. iki bin beş yılında en az müze, yine iki bin beş yılındayım, Bursa iline aittir. iki bin beş yılını buldum. Bursa'yı buldum. Ne yaptım? üç. Yanlarına bakıyorum. İstanbul'da beş, İzmir'de beş. Demek ki en az neredeymiş? Bursa şehrindeymiş. Bursa ilindeymiş. Dolayısıyla doğru bir yorum. Gelelim üçüncü yoruma. iki bin yirmi yılında üç ilin müze sayısı aynıdır. Hemen iki bin yirmi yılını buldum ve üç ile bakıyorum. on beş, on beş, on beş. Ne yaptım arkadaşlar? iki bin yılında da üç ilin müze sayısının aynı olduğunu buldum. Demek ki bu yorumumuz da doğru. Gelelim dördüncü yoruma. iki bin on beş yılında en fazla müze Bursa ilindedir. iki bin on beş yılında dedi. iki bin on beş yılını buldum. Bursa'yı buldum, on iki diyor. Diğerlerine bakıyorum. İstanbul'da on, İzmir'de dokuz. Dolayısıyla en çok neredeymiş? Bursa'daymış. Demek ki bu da doğru bir yorum. Gelelim beşinci yorumumuza. İstanbul ve İzmir'deki müze sayıları sadece iki bin on beş yılında birbirinden farklıdır. Şimdi burada hepsini okumam lazım. iki bin beşte İstanbul'da beş, İzmir'de beş eşit. iki bin onda İstanbul'da yedi, İzmir'de yedi eşit. iki bin on beşte on, İzmir'de ise dokuz. Bakın birbirinden farklı. iki bin yirmiye baktım on beş, on beş yine burada eşit. Dolayısıyla İstanbul ve İzmir'deki müze sayıları sadece evet iki bin on beş yılında birbirinden farklı olmuş. Doğru bir yorum olacak arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım sizlerle. İki tane e, tablo verilmiş. Bakın burada bir karşılaştırma yapacağız muhtemelen. Yorumlama açısından e, ikisini karşılaştırarak yorumlayacağız arkadaşlar. Bakalım. İkinci film, ikinci film burası. Birinci filme göre her seansta daha fazla bilet satmıştır. Bakıyorum. Şimdi ikinci film burası. Birinci seansta elli, birinci seansta kırk beş. Ne yapmış? Fazla satmış. İkinci seansta on, ikinci seansında yirmi satmış. Fazla satmış. Üçüncü seansta elli, üçüncü seansta yetmiş beş. Ne yapmış arkadaşlar? İkinci film her seansta birinci filme göre fazla bilet satmış mı? Satmış. Demek ki birinci yorumum doğru. Gelelim ikincisine. Birinci film ikinci filme göre her seansta daha az bilet satmıştır. Birinci yorum doğruysa ikinci yorum da otomatikmen doğru olacak. Nasıl olacak? elliden az satmış birinci seansta kırk beş. İkinci seansta arkadaşlar burası yirmi idi, burası ondu, burası yetmiş beş, burası elli. Dolayısıyla zaten birinci yorum doğruysa doğrudan ikinci yorumum da doğru olmuş oluyor. Birinci filmde ikinci filme göre her seansta daha az bilet satmış oluyor. Gelelim üçüncü yoruma. Birinci filmde en fazla bilet, birinci filmde en fazla bilet üçüncü seansta satılmıştır. Bakıyorum üçüncü seansa. kırk beş, on, elli. Evet, en fazla üçüncü seansta satılmış. Doğru bir yorum arkadaşlar. İkinci filmde en fazla bilet üçüncü seansta satılmış. elli, yirmi, yetmiş beş. Evet, üçüncü seansta en fazla bilet satılmış. Bu yorumum da doğru. Her iki filmde de en fazla bilet üçüncü seansta satılmış. Evet, İkinci filmde de üçüncü seanstaydı. Birinci filmde de üçüncü seanstaydı. Dolayısıyla bu yorumum da doğru. Her iki filmde de en az bilet ikinci seansta satılmış. Bakıyorum buranın en az bileti on biletle ikinci seansta. Buranın da en az bileti yirmi ile ikinci seansta. Dolayısıyla arkadaşlar altıncı yorumum da doğru oluyor. Bu şekilde arkadaşlar ne yapıyorum? Hem yukarıdan aşağıya hem sağdan sola verilerimi okuyorum. İki tablo veriliyorsa üç tablo da verilebilir. Bunları ne yapıyorum? Karşılaştırarak yorumlama işimi tamamlıyorum. Gelelim arkadaşlar bölümümüzün kafa sorusuna. Aşağıda üç ilin yıllara göre tarımsal üretim sıralaması verilmiştir.
Burada arkadaşlar bakın tabloda belirtmiş. Yıllar demiş. Bu tarafa doğru yılları göstermiş. Sırası demiş. Aşağıya göre de sırasını göstermiş. Bakalım arkadaşlar soruya. Verilen tabloya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yani hangisi yanlıştır diyor. Bakalım A seçeneğine. Konya iki bin on yedi ve iki bin on dokuz yılında birinci sırada yer almış. Bakalım Konya iki bin on yedide bir, iki bin on dokuzda bakın nerede arkadaşlar? Birinci sırada. Dolayısıyla A seçeneğim doğru. Gelelim B seçeneğine. Malatya iki bin on yedi yılındaki sırasını, Malatya nerede? Burada dördüncü sırada. iki bin on yedide dördüncü sırada. Ee, Malatya iki bin on yedi yılındaki sırasını iki bin on sekiz yılında da korumuştur. Bakın iki bin on yedi burada, iki bin on sekiz burada. Malatya iki bin on yedide dördüncü olmuş, iki bin on sekizde de dördüncü olmuş. Demek ki iki bin on yedi, iki bin on yedideki sırasını ne yapmış? iki bin on sekiz yılında da korumuş. Dolayısıyla B seçeneğim de doğru. Sivas hem iki bin on yedi hem de iki bin on dokuz yılında ikinci olmuştur. Sivas'ı buluyorum arkadaşlar. iki bin on yedide ikinci olmuş. Evet bakıyorum ikincide Sivas var. Hem de iki bin on dokuz yılında bakıyorum. Yine ikinci sırada Sivas var. İkinci olmuştur yorumum demek ki C seçeneğimde doğru. Gelelim D seçeneğine. Gaziantep iki bin on sekiz yılındaki sırasını iki bin on dokuz yılında da korumuştur. Gaziantep iki bin on sekizdeki sırasını diyor. iki bin on sekizde kaçıncı sırada arkadaşlar Gaziantep? üçüncü sırada. Ne diyor? iki bin on dokuzda da korumuş. Bakalım iki bin on dokuzdaki dördüncü sıraya. Hayır arkadaşlar, Malatya var. Ne yapmış Gaziantep? Dördüncü sıraya düşmüş arkadaşlar. Dolayısıyla D seçeneği yanlış oluyor bizim için. Böylece arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Tabloları bu şekilde verilerini okuyup yorumluyoruz, değerlendiriyoruz. Görsel sorularda çok sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü baktığımızı yorumlayarak cümlelerle uygunluğunu e, kıyaslayarak doğru seçeneğe bu şekilde ulaşıyoruz arkadaşlar. İşlediğimiz konunun sorularını da çözmeyi unutmayın kapı serimizden. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere.